Hadi gel artık, eve gideceğim. Anneciğim, ben gidiyorum.
Ben oynayacağım.
Ne anneciğim?
Ben oynayacağım. Bana ne?
Tamam o zaman ben gidiyorum Efe, sen oyna.
Çok eğlenceliymiş. Annem nerede ya? Annemi bulayım. Anne, anne, anne neredesin? Çok korkuyorum anne. Annemi istiyorum.
Efe, neredesin anneciğim?
Anne buradayım.
Neredesin Efe? Efe anneciğim. Anne nerelere gittin?
Parkta oynuyordum, ormana geldim seni bulmaya.
Ya gitme dedim sana, değil mi annem?
Hı hı.
Ha? Bir daha yapma, tamam mı Efe?
Tamam.
Uf Efe, ellerinin halini göster bakayım. Hii, çabuk banyoya koş hemen. Hemen koş. Böyle deney olmaz ki. Boyalar böyle kullanılmamalı. Bu ne ya? Çok çirkin bir şey oldu. Sen hiç gökkuşağı gördün mü?
Gördüm ama dışarıda.
Evde yapmak ister misin?
Evet.
Göstereyim mi nasıl yapacağımızı? Gel bak, aynı bundan yap. Şimdi tam olarak bundan yapacağız. Sen istediğin renkleri seçeceksin. Ben istediğim renkleri seçeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman gidip boyalarımızı seçelim. Yürü koş bakalım. Sol. Sol. Odanı top. Efe, odanı toplamamışsın. Aa, teyze uyuyor. Sessiz ol, boyaları alalım gel. Boyaları al anneciğim. Al bakalım boyaları. Bu boyaları da aldım. Tamam, al peçete bulacağım. Sen koş içeriye, ben geliyorum. Peçete, bir de bize bardak lazım ama dur, bardağı sonra getireyim. Efe, suyu beraber almamız lazım. Bize 4 bardak su gerekiyor. Yürü bakalım. Yürü. 1, 2, 3.
Gelebilir miyim?
4.
Anne oyun mu?
Tamamdır. Efendim anneciğim. Anneciğim o biberon bu olur mu? Bize bardak lazım.
Tamam benim değil.
<laughs> Efe o kardeşinin biberonu. Şimdi bakalım. Yeter. Birinciyi verdin. İkinciyi doldur. Yeter.
Hepsi biraz farklı.
Üçüncü.
Yo
Yeter. Bir tane daha.
bir tane. 4. Sonra bitiyor.
Bu da yeter.
Tamam. Hadi gidelim boyamaya.
4 bardağımız hazır. Hadi gidelim. Hadi yürü yürü. Kendine yırt bakalım.
Yırttım.
Ama sanki ince oldu o biraz. 2 tane mi yese?
Yo, daha deminki gibiydi.
O da öyle mi? Bana da bir tane yırt. Tamam. Ben de benim.
Seninki biraz küçük mü oldu?
Yo. Şimdi önce renklerini seç.
Sen onlardan kullan.
5 renk seçeceksin. Seç bakalım.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 2, 3, 4, 5.
Evet. <laughs> Kullanabiliyor.
Sen 5 taneyi seçtin.
Aa bir de hayır ortaya şey.
5 tane. Hayır, 5 tane. Şimdi bana veriyorsun.
Dur.
Anne mızıkçılık yapma. Getir bakalım bana.
Hayır şey.
Bunları mı seçtin? Ver bakalım bana, ben seçeceğim.
Oradan ne alsana?
Hayır ama buradan seçmek istiyorum ben.
Al şey.
Aa Efe mızıkçılık yapıyorsun. Bu 1.
Ay yanlış ya şey.
Bu 2.
Ortaya yap bunu.
Bu 3. Hayır daha seçmedim. 5 tane seçeceğim. Bu 3. Buradan seçeceğim ben.
<laughs> Bak dedim ben sana.
Bakalım.
Dedim mi?
Bu 4. Başka ne seçsem?
O da sarıya seç.
Evet. Bu da 5 olsun. Ben de bu renkleri seçtim. Şimdi sırayla boyuyoruz, tamam mı?
Ben boyayacağım.
Başla bakalım. Bak şimdi anneciğim çizdim. Burayı kahverengi boyayacağım. Burayı turuncu, burayı kırmızı, burayı yeşil, burayı da mavi. Tamam mı? Başla bakalım. Ben de Ne oldu?
Oh Allah.
Ben de kendiminkileri boyayacağım şimdi.
Kalemim düştü.
Bakalım. Başlıyorum. Ben de önce pembe boyayacağım.
Sen zaten rengin pembe.
Efendim?
Sen zaten pembe, senin üstün de pembe.
Evet. Nasıl gidiyor?
Benimki iyi gidiyor.
Benimki de
Seninki ama daha renkli renkler. Benimki koyu.
pembe. Benim pembe bitti. Şimdi pembenin kapağını kapatalım.
Keşke sihirli kalemlerimiz olsaydı.
Pembeyle işim bitti. Şimdi yeşilde sıra.
Ama sen ne ara bitiriyorsun da ben bitiremiyorum.
Yavaş yavaş yap, bir şey olmaz, bitecek. Merak etme. Benim yeşil de bitti. Senin kahverengi bitti mi?
Hayır. Yavaş.
Olsun, biter, merak etme. Yavaş yavaş yapalım. Şimdi benim diğer tarafım da var zaten. Mora geçti.
Aa, aa.
Oralar boyansın annem, önemli değil. Hadi bitmiş hali.
Benimkinin bitmiş geçti.
Sonda mısın sen de? Hadi bitir bakalım.
Ana yırtıldı.
Bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz. Ben iki bardağımı alıyorum. Sen alma daha, dur. Ben aldım koydum şimdi. Kağıdım da burada. Tamam, seni bekliyorum.
Tamam bekle benden. Ben bir saate girdim.
Gibi. Bardakları koy bakalım. Benimki gibi. Evet.
Ama seninki bir tanesi az, bir tanesi çok.
Evet, diğerinde. Şimdi Efe kıvırıyorsun böyle.
Ya sen kıvırsana ya. Ben kıvıramayabilirim.
Ver bakalım.
Başka değil.
Al bakalım.
Hı.
Şimdi bir ucunu bir tarafa, diğer ucunu diğer tarafa, tamam mı?
Aldım.
Sok bakalım.
Bakalım.
Evet, sok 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 sok. Bırak bakalım şimdi.
Hani olmadı.
Bekle bakalım. Şimdi. Bizim boyalar içine aktı. Niye? Daha da mı yakınlaştırsın? Dur bekle bakalım.
Evet.
Ha.
Ama çok güzel bir şey başarabildik.
Efe baksana, boyalarımız aktı içine.
Evet, çay gibi oldu bu.
Ama seninki niye olmadı? Hah, oluyor oluyor.
Seninkini de
Ha, oluyor oluyor oluyor. Bak.
Ah, bu da oluyor, bu da oluyor, bu da oluyor.
O da oradan da oluyor mu? Dur bir de benimkini de deneyelim. Seninkinin bitmiş halini gösterelim sonra. Bakalım. Benimkine. Ya benimki olmadı ya. Sinirlendin değil mi? Kandırıldık. Bu ne? Efe ya, Efe olmadı değil ya. Oldu aslında anne.
O zaman biraz bunun içine.
Hayır, boyadı koymaman lazım annem.
Tamam. Olmadı.
Bakalım benimki. Benimki olmadı gerçekten.
Şöyle sen noob olabilir misin?
Bak şuradan. Bak şuradan açayım gene.
<laughs> Çıkartayım mı?
Hayır hayır. Şimdi benimki de olmak üzere.
Olmuş. Seninki çay gibi oldu.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Benimki
Neden olduğunu biliyorum ben. Ben sana dedim başında daha kalın yapmamız gerekiyor diye. İnce yaptık diye böyle oldu. Bence. Ne dersin?
adamlarınki de öyleydi.
Ha?
Adamlarınki de öyleydi zaten.
Olabilir. Seninkini çıkarıp bakacağız şimdi. Yapmışsın ya hani. Nereye çıkarsak? Buraya çıkarsak boyanır mı acaba ya?
Burayı şuraya.
Nereye? Tamam.
Oraya, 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 oraya.
Efe yok, bu baksana çok kötü. Çıkartmaya gerek yok bunu anneciğim.
Koysana.
Hayır hayır.
Koy, koy, bir koy, bir koy.
Bir de benimkine bakayım.
Seninki <laughs> daha fena oldu.
Benimki daha da fena. Of. Ama neyse, benimkinde gene baksana gökkuşağı renkleri var Efe. Efe ne yaptın? Ne yaptın anneciğim?
İçine içine. İçine içine.
Ya çirkin bir şey yaptın. Seninki teyzene bunu kola diye mi tattırsak?
Tattırsak zehirlenir.
<laughs> Tabii ki tattıramayız.
Bende mor yoktu. Mor nasıl oldu? Mor oldu. Elim mor.
Üf Efe çok çirkin bir şey oldu ya. Annem bir daha yapmayalım bunu.